Geminin geliş tarihi belli olacak, şirketi ara. Aha, merhabalar. Ben bu Haiti'den gelecek gemi için aramıştım da. Anlaşma sağlandı mı acaba? Nedir durum? Nasıl? Bu çarşamba mı? Bu hafta yani 3 gün sonra. Tamam, çok teşekkür ederim. Tamam. Pardon, bir şey daha soracağım. Peki bu gemi hangi limana gelecek? Öğrenebilir miyim? Tamam, çok teşekkür ederim. Tamam, çok sağ olun. Anne müjdemi isterim. Babamın çalıştığı gemi geliyormuş, anlaşma sağlanmış. Evet, bu çarşamba. 3 gün sonra buradaymış.
Resmi olarak onaylandığına göre hayırlı olsun savcım. Umarım aramızdan bir daha da ayrılmazsın.
Sizin de payınız büyük savcım buraya dönmemde. Tekrar sağ olun.
İhtiyaç vardı sana Ilgaz. Doğrusu bu. Hadi sen git bir gün daha dinlen. Yarın koyulursun işe.
Yok savcım, madem yazım da geldi. Ne kadar çabuk o kadar iyi. Başlarım ben bugün.
Hay hay, nasıl istersen. Canımıza minnet vallahi. Yeni bir sayfa açtık madem. Bundan sonra işinde daha dikkatli olacağına inanıyorum Ilgaz. Yani dengeleri kurmak da, korumak da zordur. Aman diyeyim dikkat.
Müsaadenizle iyi mesailer.
Sana da. Ilgaz tekrar hoş geldin.
Sağ olun savcım.
Müdür bey, ben Yekta Bey'i iyi görmedim. Hani hem yaşı var hem de mesleği icabı böyle tek başına kalabileceği bir yerde kalsa daha iyi olur. Bununla ilgili bir şey yapamaz mıyız?
Valla burası otel değil avukat bey. Belli kurallar var. Tutuklu gelir, önce geçici koğuşa alınır. Sonra bakılır mesleğine, yaşına, üzerine atılı suça. Ondan sonra kendi koğuşu belli olur. Şu anda durum bu. Ayrıca Yekta Bey'in bizim gözümüzde diğer tutuklardan hiçbir farkı yok. Biz kimseyi kayıramayız. Yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Tamam?
Anladım. Teşekkür ederim. Ama en azından diğer...
Yekta Tilmen için müzekkere geldi müdürüm.